28 Aralık 2023 tarihinde ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştiren Anka 3, iniş takımlarını havada kapatarak önemli bir aşamayı daha geride bıraktı. Gerçekleştirilen yeni uçuşta ilk kez iniş takımları kapatılarak test gerçekleştirildi. TUSAŞ tarafından yapılan açıklamada, bu gurur verici adım Anka 3'ün üstün performansını bir kez daha kanıtladı ve ülkemizin savunma gücüne güç katacak yeni teknolojilere bir adım daha yaklaştırdı. Anka 3, gelişmiş teknoloji ve yenilikçi tasarımıyla gökyüzünde yükselmeye hazırlanırken, Türkiye'nin savunma sanayisinde fark yaratacak. Her geçen gün daha da güçlenen Anka 3, vatanımızın güvenliği için gün sayıyor ifadelerine yer verildi. Anka 3'ün envantere 2025 yılı içerisinde girmesi bekleniyor.